Antik dünyanın bilgisini koruyanların hayatının nasıl olduğunu merak ediyorsanız kanalı beğenin ve abone olun. Antik çağın en büyük ikinci kütüphanesinin sessiz koridorlarını birlikte keşfedelim. Sabah güneşi, Pergamon kütüphanesinin beyaz mermer sütunlarından süzülerek parşömenlerle dolu raflar arasında dans eden uzun gölgeler oluşturuyordu. Titus Flavius Apollodorus, antik dünyanın en büyük ikinci bilgi koleksiyonunun baş kütüphanecisi olarak yeni bir işe başlamadan önce keten tuniğini düzeltiyordu. M yüz elli yılıydı ve Pergamon Akdeniz'in entelektüel başkenti unvanı için İskenderiye ile doğrudan rekabet ediyordu. Apollodorus, İlyada'dan sahneleri tasvir eden mozaik zeminde ayak sesleri yumuşak bir şekilde yankılanarak kütüphanenin galerilerinde yürüyordu. Şehrin akropolü üzerine inşa edilen bina, Anadolu'nun engebeli tepelerinin muhteşem bir manzarasını sunuyordu. Dağlardan esen serin rüzgar, çam ağaçlarının kokusunu ve agoradaki tüccarların uzaktan gelen seslerini beraberinde getiriyordu. Ancak bu kutsal duvarların içinde yalnızca açılan parşömenlerin fısıltısı ve hazırlanmış hayvan derilerinin yüzeyindeki tüy kalemlerin çıkardığı seslerle bozulan neredeyse dinsel bir sessizlik hüküm sürüyordu. Bergama kütüphanesi sadece kitapların saklandığı bir yer değildi, tam bir kültür kompleksiydi. Ana okuma salonlarının yanı sıra kopyacılar için yazıhaneler, parşömen hazırlama atölyeleri, ders odaları ve hatta misafir akademisyenler için odalar vardı. Apollodorus'un baş kütüphaneci olarak yaptığı iş, papirüs tomarlarını düzenlemekten çok daha öteydi. Aynı zamanda küratör, editör, çevirmen, öğretmen ve kültür diplomatıydı. İş günü şafak sökmeden çok önce başlardı. Apollodorus, dokuz ilham perisini tasvir eden fresklerle süslenmiş, kütüphanenin bitişiğindeki küçük taş evinde uyanırdı. Sabah abdestlerini aldıktan ve ekmek, keçi peyniri ve sulandırılmış şaraptan oluşan sade bir öğün yedikten sonra tesislerin ilk turunu yaptı. İlk iş, depo odalarının sıcaklığını ve nemini kontrol etmekti. Sıcak günler ve soğuk geceler arasındaki keskin dalgalanmalarıyla Anadolu iklimi parşömenler için sürekli bir tehdit oluşturuyordu. Apollodorus, ideal nemi korumak için odalara stratejik olarak yerleştirilmiş, tuzlu suyla dolu seramik kavanozlardan oluşan ustaca bir sistem geliştirmişti. Çok kuru olan herhangi bir parşömen kırılganlaşırdı. Çok nemli olursa mantarlar yüzyıllardır biriken bilgiyi tüketmeye başlardı. Sabahın erken saatlerinde çevredeki tepeler hala çiğle kaplıyken Apollodorus kopyacıların çalışmalarını denetliyordu. Birçoğu eğitimli köle veya azat edilmiş köle olan bu yetenekli adamlar hayatlarını önemli metinleri çoğaltarak geçiriyorlardı. Tüy kalemlerinin parşömene sürtünerek çıkardığı ritmik ses, kütüphanenin mahzenlerinde yankılanan tuhaf bir senfoni yaratıyordu. Baş kütüphaneci, kopyaların kalitesini denetlemekle kalmıyor, aynı zamanda önemli editoryal kararlar da veriyordu.
Boşluklar veya bozuk pasajlar içeren bir metin geldiğinde nasıl devam edeceğine karar vermek ona düşüyordu. Boşlukları bırakmalı mıydı? Metni diğer el yazmalarına dayanarak yeniden mi oluşturmalıydı? Bu kararlar gelecek nesillerin bilgisini etkileyecekti. Pergamon Kütüphanesi'nin en büyük yeniliklerinden biri kataloglama sistemiydi. İskenderiye metinlerini öncelikle yazara göre düzenlerken, Pergamon yazar, konu ve coğrafi kökeni birleştiren daha karmaşık bir sistem geliştirdi. Apollodorus, renkli keten ipliklerle tomarlara iliştirilmiş karmaşık bir parşömen etiket sistemi oluşturmuştu. Her renk farklı bir kategoriyi temsil ediyordu. Tarih ve coğrafya için kırmızı, felsefe için mavi, matematik ve doğa bilimleri için yeşil, destansı şiir için altın ve trajediler ve komediler için mor. Alt kategoriler ayrıca etiketlere bronz bir kalemle kazınmış belirli sembollerle belirtiliyordu. Kataloglama çalışması titiz ve aralıksızdı. Kütüphaneye sürekli olarak yeni metinler geliyordu. İster satın almalar, ister bağışlar, ister o dönemde yaygın olduğu gibi Bergama limanından geçen gemilerden el koymalar yoluyla. Limana yanaşan her gemi, taşıdığı tüm kitap ve tomarları kopyalanmak üzere teslim etmek zorundaydı. Orijinaller kütüphanede kalıyor, kopyalar ise sahiplerine iade ediliyordu. Apollodorus, bu kataloglama çalışmasına günde birkaç saat harcıyor, her yeni metni değerli taşları değerlendiren bir kuyumcunun dikkatiyle inceliyordu. Sadece içeriğini ve yazarını değil, aynı zamanda el yazmasının kalitesini ve özgünlüğünü de belirlemesi gerekiyordu. Sahtecilik, özellikle Homeros'un eserleri veya Platon'un diyalogları gibi ünlü metinlerde yaygındı. Bergama'da kütüphaneci olarak çalışmak, yoğun siyasi ve entelektüel tartışmaların merkezinde olmak anlamına geliyordu. İskenderiye ile rekabet yalnızca akademik değildi. Ulusal bir prestij meselesiydi. Bergama'yı yöneten Attalos Hanedanlığı'nın kralları, güçlerini meşrulaştırmak ve Mısır'daki Ptolemaioslarla rekabet etmek için kütüphaneye muazzam kaynaklar yatırmışlardı. Apollodorus, belirli metinlere erişim müzakereleri yapmak veya kültürel değişim anlaşmaları yapmak isteyen diplomatik heyetleri sık sık ağırlardı. Bu müzakereler hassastı ve yalnızca bibliografik bilgi değil, aynı zamanda gelişmiş diplomatik beceriler de gerektiriyordu. Rodos'tan bir heyetin, Bergama'nın tek tam nüshalarından birine sahip olduğu nadir bir metin olan Ktesias'ın Pers krallarının tarihinin bir kopyasını almak için gelmesi özellikle akılda kalıcı bir olaydı. Müzakereciler, karşılığında Rodos donanma arşivlerine erişim teklif ettiler. Bu arşivler arasında tüm Doğu Akdeniz'in ayrıntılı deniz haritaları da vardı. Apollodorus haftalarca bu teklifi inceleyerek yalnızca belgelerin içsel değerini değil, aynı zamanda anlaşmanın siyasi sonuçlarını da göz önünde bulundurdu.
Bergama'nın bilgi tarihine en büyük katkılarından biri, Mısır papirüsüne alternatif olarak parşömenin geliştirilmesiydi. Ptolemaioslar, rakip kütüphaneyi zayıflatmak amacıyla papirüs ihracatını kısıtlamaya başlayınca, Bergama zanaatkarları bir çözüm bulmak zorunda kaldılar. Apollodorus, koyun, keçi ve dana derilerinin hazırlanma sürecini mükemmelleştirmek için yerel tabakçılarla yakın bir şekilde çalıştı. Ortaya çıkan parşömen, papirüse yalnızca bir alternatif olmakla kalmıyor, aynı zamanda birçok yönden üstündü. Daha dayanıklıydı, her iki yüzüne de yazılabiliyordu ve kazıma yoluyla düzeltmelere olanak tanıyordu. Baş kütüphaneci, parşömen üretim sürecini bizzat denetliyordu. Her derinin kalitesini kontrol ediyor, farklı hazırlama ve işleme yöntemlerini deniyor ve Bergama'da üretilen parşömenlerin en yüksek kalitede olmasını sağlamak için sıkı standartlar belirliyordu. Bu iş, hayvan anatomisinden temel kimyaya kadar çeşitli bilgiler gerektiriyordu. Bergama'da baş kütüphaneci olmak ona hatırı sayılır bir sosyal statü sağlıyordu. Apollodorus, kraliyet sarayındaki ziyafetlere düzenli olarak davet edilir ve burada Akdeniz dünyasının dört bir yanından filozoflar, şairler, matematikçiler ve diplomatlarla kaynaşırdı. Bu fırsatlar ağ kurmak, metin edinimleri için pazarlık yapmak ve diğer şehirlerdeki entelektüel gelişmelerden haberdar olmak için önemli fırsatlardı. Bu sosyal toplantılar sırasında sohbetler karmaşık entelektüel konular etrafında dönüyordu. Antik metinlerin yorumlanması üzerine tartışmalar, yeni matematiksel keşifler üzerine tartışmalar, kozmosun doğası üzerine felsefi spekülasyonlar, bunların hepsi Apollodorus'un içinde bulunduğu sosyal çevrenin bir parçasıydı. Ayrıca diğer şehirlerden kütüphaneciler ve akademisyenlerle kapsamlı yazışmalar sürdürdü. İncelikli Yunanca yazdığı mektuplarında el yazması koruma tekniklerinden derin felsefi tartışmalara kadar her şeyi ele alıyordu. Bu yazışma ağı, bilgi alışverişi ve Bergama'nın antik dünyadaki entelektüel gelişmelerle bağlantısını sürdürmesi için elzemdi. Bergama'da kütüphaneci olarak çalışmanın riskleri de vardı. Fiziksel tehlikelerin yanı sıra yangınlar sürekli bir tehditti ve Apollodorus, alevleri söndürmek için kum kovaları ve yün battaniyelerle donanmış gece bekçileri bulunduruyordu. Siyasi riskler de vardı. Bazı metinler yetkililer tarafından tehlikeli kabul ediliyordu. Hükümeti eleştiren, resmi dini sorgulayan veya hassas askeri bilgiler içeren eserler, yalnızca kralın açık izniyle erişilebilen kütüphanenin özel bir bölümünde saklanıyordu. Apollodorus, bilgiyi koruma taahhüdüyle siyasi kurumlarla iyi ilişkiler sürdürme gerekliliğini dengeleyerek, bu siyasi sularda dikkatli bir şekilde yol almak zorundaydı. Özellikle gergin bir olay, bir grup stoacı filozofun fikirlerinin kamu ahlakına zararlı olduğunu iddia ederek, Epikuros'un tüm eserlerini kütüphaneden kaldırmaya çalışmasıyla yaşandı. Apollodorus, yetkilileri Bergama'nın entelektüel prestiji için düşünce çeşitliliğinin elzem olduğuna ikna etmek için tüm diplomasisini kullanmak zorunda kaldı. Yıllar geçtikçe Apollodorus endişe verici işaretler fark etmeye başladı. Bergama artan askeri ve ekonomik baskılarla karşı karşıya kaldıkça kütüphaneye ayrılan kraliyet fonu giderek azaldı. Roma'nın Akdeniz'de egemen güç olarak yükselişi bölgenin tüm siyasi dengesini değiştirdi. Baş kütüphaneci olarak görev yaptığı son yıllarda Apollodorus koleksiyonu korumaya kendini adadı. En önemli metinlerin büyük çaplı kopyalama projelerini organize etti ve bu metinlerin hayatta kalmasını sağlamak için kopyalarını diğer şehirlerdeki kütüphanelere dağıttı. Bergama'nın entelektüel bir merkez olarak görkemli günlerinin sona erdiğini biliyordu. Anadolu tepelerinden esen rüzgar artık kütüphanenin sütunlarından geçerken özel bir hüzün taşıyor gibiydi. Artık yaşlı bir adam olan Apollodorus, raflar arasında yavaşça yürüyor. Uzun zamandır özenle sakladığı tomarlara nazikçe dokunuyordu. Her tomar sadece metinleri değil, aynı zamanda anılarını da içeriyordu. Yoğun çalışma gecelerinin, heyecan verici keşiflerin, uzak diyarlardan gelen ziyaretçilerle yapılan hararetli tartışmaların anılarını. Roma, M yüz otuz üçte nihayet Bergama'yı ilhak ettiğinde kütüphane kısmen dağıtıldı. En değerli metinlerin çoğu Roma'ya gönderilirken diğerleri özel koleksiyonculara satıldı. Artık emekli olan Apollodorus, hayatını korumaya ve genişletmeye adadığı koleksiyonun dağılmasını üzüntüyle izledi. Ancak mirası devam etti. Bergama'da geliştirilen kataloglama sistemi, Roma İmparatorluğu genelindeki kütüphaneleri etkiledi. Onun gözetiminde mükemmelleştirilen parşömen, bin yıldan fazla bir süre boyunca standart yazı malzemesi haline geldi. Daha da önemlisi, Bergama'nın bir öğrenme ve bilginin korunması merkezi olarak örneği, İskenderiye, Atina, Konstantinopolis ve nihayetinde Avrupa'nın büyük ortaçağ kentlerindeki kütüphanelere ilham kaynağı oldu. Bergama'da kütüphaneci olmak, insanlığın tüm entelektüel mirasının koruyucusu olmak anlamına geliyordu. Bu kişinin omuzlarında ağır bir yük gibi ağırlaşan bir sorumluluk, aynı zamanda en derin tatmini getiren bir meslekti. Apollodorus'un İskenderiye'deki bir meslektaşına yazdığı bir mektupta söylediği gibi, bizler, geçmişin seslerinin gelecek nesillere ulaşmaya devam etmesini sağlayan sonsuzluğun sessiz hizmetkarlarıyız. Anadolu tepelerinden esen rüzgar, bir zamanlar Bergama Kütüphanesi'nin büyük salonlarının bulunduğu yerde bugün hala esmekte. Beraberinde bilgece konuşmaların yankılarını, açılan tomarların fısıltılarını ve hayatlarını insanlığın en değerli hazinesi olan bilgiyi korumaya, adamışların sessiz ayak seslerini taşımaktadır.